Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin füzesi Amerika'da patladı. Değerli takipçilerimiz, Amerika'nın ambargosu elinde patladı. Türkiye'den müthiş hamle geldi, dünyada sayılı. Milli Dikey Atım Launcher sisteminin ilk testinde Hisar füzesi başarıyla ateşlendi. Dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu bu kabiliyete Türkiye'nin de ulaşması Yunan basınında geniş yankı buldu. Midlas'ı yakın takibe alan Yunan medyası, Türkler MK-41 VLS sisteminin satışına onay vermeyen Amerika'dan bir ambargo aldı. Bunun üzerine Türkler kendi sistemlerini üretmeye başladılar ifadelerini kullandı. Türkiye'nin savunma sanayi ürünleri dünyada ses getirmeye devam ediyor. Bunun son örneği yerli ve milli savaş gemilerine entegre edilecek füze fırlatma sistemi oldu. Roketsan tarafından geliştirilen ve gelecek yıl envantere girmesi planlanan Milgem TCG İstanbul Fırkateyn'inde kullanılacak olan Midlas'ın ilk atışlı testi kısa süre önce gerçekleştirildi. Midlas'ın yine Roketsan üretimi Hisar-C RF hava savunma füzesini ateşledi. Testi başarılı oldu. Türk savunma sanayisini yakından takip eden Yunan basını bu kez de Roketsan tarafından geliştirilen milli dikey atım launcher sistemini mercek altına aldı. Haberde Türk Deniz Kuvvetleri'nin Reis sınıfı ilk Türk denizaltısının deniz denemelerine geçtiğimiz gün başlandığı belirtilirken 2023'ten başlayarak Türk donanmasına her yıl bir denizaltı devreye alınacağı söylendi. Haberde ayrıca Türk denizaltılarının teslim takvimi sunuldu. TCG Piri Reis 2023, TCG Hızır Reis 2023, TCG Murat Reis 2024, TCG Aydın Reis 2025, TCG Seydi Ali Reis 2026, TCG Selman Reis ise 2027'de devreye girecek. Türk donanmasına Ege ve Doğu Akdeniz'de kolaylıklar sağlayacak bu gelişmenin yanı sıra gazete asıl problemin Roketsan tarafından geliştirilen milli dikey atım launcher sisteminin olduğunu da ifadelerine ekledi.